Profiterol hamuru için tereyağı eritilirken ana yemeğin köfte harcı hazırlanıyor. Ardından közlenecek patlıcanlar yıkanıyor.
Közlenmiş patlıcanlı köfte kebabı. O güzeldir bak, onu yedim ama hakikaten güzel yaparsa.
Köftesinde baharatı falan güzel olursa, tuzu tuzlu olmazsa, tuzu güzel tuzunu ayarlarsa güzel olur.
Hanımlar, şu ana dek geçen süreniz yirmi sekiz dakika. Eyvah, patlıcan düştü.
Fazla zaten önemli değil. Evet, onu hiç koymayacağım bile anne.
Onlar sığacak mı?
Ya şey önemli değil, yirmi dakikada oluyor zaten.
Ayça, çok güler yüzlü ve mutlu görünüyorsun. Aferin sana.
Gerçekten böyleyim.
Evet, evet öyledir.
Kayınvalideme sorun, böyleyim.
Öyledir, öyledir.
Evet. Çok çabuk sinirlenmem.
Öyledir, öyle.
Profiterol hamuru için suda eriyen tereyağı un ekleniyor. Şu anda ne yapıyorsun?
Şu anda e, zelanik böreği yapacağım.
Zelanik mi?
Zelanik böreği.
Zelanik, evet.
Zelanik.
Ha, eskiler hani dedelerimiz, işte babaannelerim, büyükler Selanik'te de Zelanik olarak.
E, ya evet. Zelanik demişler, böyle de kalmış.
Zelanik böreğinin hamuru hazırlanırken bir yanda da ana yemek için patlıcanlar közleniyor. Nilgün anneciğim, bu hafta sofralarda en çok konuşulan kadın sensin.
Evet, niye acaba, neden acaba dersiniz? Ben biliyorum.
Bir de sana süslü diyorlar.
Evet, çünkü süslü olduğum için, kendilerinden genç gözüktüğüm için hemen hemen masadaki e, bayanlar benimle yaşıt tabii, bir bayan hariç.
Üstelik sen onlardan daha genç ve güzel olduğunu iddia ediyorsun.
İddia etmiyorum, gör, görüyorsunuz. <laughs> Demeyeceğim, demeyeceğim.
Anneciğim, bakalım kendini izlediğinde ne düşüneceksin?
Biraz bizden kendini tabii genç gördü, güzel gördü, e, zayıf da. E tabii ki yani havasını atacak. Atıyor yani, ben de olsam ben de atarım. Bugün benim ona sürprizlerim olacak. Bakalım ne olacak, sürprizlerim inşallah beğenir.
Zelanik böreğinin hamuru için dokuz bardak un ve dokuz bardak su kullanıyor. Anneciğim, kayınvalidelerden hangisi seni çok kıskandı?
Sanki, sanki Necla Hanım böyle biraz kıskandı gibi geldi bana.
Hmm.
Hmm, bence de.
Seni kıskanmayacaklar da kimi kıskanacaklar anneciğim?
Bence de beni kıskanmayacaklar da masada kimi kıskanacaklar? Zuhal Hanım hariç.
O süslü, o süslüyü yaktım. Benden korksun süslü.
Görümcem Betül olsa yemekler bitmişti.
Hemen bitirmiştim. Hemen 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 yapmıştım Ayça.
Hoş geldin Betül.
Hoş bulduk.
Gelin görümce yan yana gelir misiniz? Süreyi durdurdum, merak etmeyin.
Gel gel bu tarafa, bu tarafa.
Hanginiz daha güzelsiniz?
Ya.
Tabii ki de ben.
Ben. Ben.
Değil mi?
Ya biz hepimiz güzeliz ya.
Annem ya, kıyamıyorum ya.
Ama Tamam, annem daha güzel.
Anneme kıyamıyorum. Hadi annem annem.
Evet.
Anneniz daha mı güzel?
Daha evet. Güzel.
Gerçekten bravo kızlar. Bu arada neden duruyorsunuz? Süre devam ediyor. Yarışmacımız Zelanik böreği için cam tepsiye tereyağı sürüyor.
El açması olursa ben ona çok güzel e, puanını veririm ama e, yufka olursa yok. Hazır yufkadan herkes yapabiliyor.
Betül, kayınvalidenle yarışmak ister misin?
Benim bir eltim var aslında. Kaynanam yaşlı, hani o katılamaz da.
Ama Ayça'dan daha güzel yapacağın da kesin.
Ah!
Ayça, şu anda ne yapıyorsun?
Şu anda bir şey yapmadım.
Peki kalan hamuru ne yapacaksın?
Geri kalanını da ekleyeceğim. Aşama aşama dört kere de pişireceğim.
Aşama aşama kızartıyor. Tekrar çıkaracak, tekrar üzerine altına tepsi koyarak bundan sonra.
Evet. Evet. Biraz uzun sürüyor. O yüzden
Fırında ne kadar kalacak?
e, bu bir yirmi yirmi beş dakika kalıyor.
Yarışmacımız profiterol hamuruna yumurta kırdıktan sonra karıştırmaya devam ediyor. Ayça profiterol hamurunu istediği kıvama getirdikten sonra elle yuvarlayıp fırın tepsisine diziyor.
Ayça'cığım ben gidiyorum, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi kolay gelsin sana.
Tamam. Teşekkür ederim.
Yarışmacımız profiterol hamurlarını yuvarladıktan sonra tepsiyle fırına veriyor.
Profiterol var. Şu tatlıyı bir türlü söyleyemiyorum. Gerçekten güzel oldu. Bakalım Nurgül'den bizim süslümüz nasıl yapacak gelini, onu merak ediyorum.
Profiterolden hiç umudum yok. Hiçbirisi benim gelinim kadar güzel profiterol yapamadı. Birinci olur muyuz belli değil ama profiterolde benim gelinim birinci olduğundan çok eminim.
Ardından fırından çıkan Zelanik böreğinin az kızarmış hamuruna tereyağı sürüyor. Sevgili Ayça, şimdi ne yapıyorsun?
İkinci katını koyacağım. Fırına atacağım şimdi.
Kaç dakika pişirdin?
on beş dakika falan pişti galiba. Her katı ayrı pişiyor.
Acayip bir yemek oluyor.
Bu biraz uğraştırmalı bir şey böyle.
Çok zahmetli.
Gerçekten çok zahmetli. <laughs> Normal açsaydım bence daha kolaydı.
Yarışmacımız az kızaran yağlı hamurun üzerine bir kat daha hamur döküp fırına veriyor. Ardından iç harcı için temizlediği ıspanakları doğruyor.
Önden bir yıkadım bunları ama şimdi daha güzel sirkeli suya koyacağım. O sırada patlıcanlarım közlendi. Onları kabuklarından ayıracağım. Köfteyi yapmadım.
Köfteye daha başlamadın.
Evet.
Ispanakları doğrayıp sirkeli suya alan yarışmacımız haşladığı tavukları kontrol ediyor. Ana yemeğin köfte harcına tuz ve karabiber döküp sarımsak doğruyor. Köfte harcına bir tane de yumurta kırdık. Sırada ne var?
Evet, şu an bu duracak. Mecburen ben ıspanağı yapmam <laughs> gerek.
Ispanağı ne yapacaksın?
Ispanağı, ıspanağın içine hazırlayıp onu fırına atmam gerekiyor.
Zamanı azaldıkça heyecanı artan gelinimiz Zelanik böreğinin ıspanaklı harcını yetiştirmeye çalışıyor.
Ayça, hazır annem gitmişken ben gireyim dedim.
Evet, koş Betül abla.
Ne yaptın?
Tamam, şimdi Selanik böreğinin içine hemen.
Betül, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben iyiyim ama Ayça yetiştiremiyor.
Yok yok, yetiştirecek, ben inanıyorum Ayça.
Ya iki kepçe. Bir dakika, içine ne koyuyordum? Yarım kilo ıspanak, peynir.
Ben sana söyleyeyim mi? Sen geç oraya, ben söyleyeyim sana hemen.
Evet, hemen söyle. Peynir, peynir.
Peyniri koyacaksın, kaymağı koyacaksın.
Zelanik böreğinin ıspanaklı harcına peynir ekleniyor.
Ee, kaymak, kaymağı da boca et.
Kaymağın hepsini mi atıyordum?
Evet evet. Aa bu olmuş Ayça.
Tamam, kapatalım mı onu? Kapatabilir mi?
Kapatırım.
Görümcemiz ocaktaki yemekleri kontrol ederken gelinimiz ıspanaklı harcı tamamlamaya çalışıyor.
Ayça bu suyunu çekmiş. Sen buna hiç bakmıyorsun ki, bu burada.
Ama pişmemiş. Pişmemiş.
Ama suyu yok bunun.
Gelinimiz görümcesinin uyarısıyla zeytinyağlı barbunya plakiyi yanmaktan son anda kurtarıyor.
Yarım su bardağı sıvı yağ.
Of, tamam, yarım su bardağı sıvı yağ.
Hadi canım benim, hadi canım, hadi. Ayça hadi.
Tamam.
Yarım su bardağı diyorum, bu su bardağı mı?
Ya ölçerim göz kararı.
Hadi çabuk. Tavuk pişti, mercimek iki dakika olacak. Bu, bu pişti.
Tamam.
Soğan, soğan, bir tane soğan.
Soğan.
Zelanik böreğine devam eden Ayça ıspanaklı harcı için şimdi de soğan doğruyor. Ayça, bir şey merak ediyorum. Kocan sana nasıl evlenme teklif etti?
Ya yemeğe çıkmıştık. Yemekte öyle bir yüze kal yüzü kalmış.
Evlilik teklifini beğendin mi?
Ya aslında beğenmedim öyle.
Beğenmedi.
Betül, senin kocan nasıl evlenme teklif etti?
Harika. Hemen söylüyorum. Şimdi karşılıklı dairelerde, apartmandayız biz. Tabii karşıda komşu var. Ben evde içeride bir şeyler yapıyorum. Bütün e, Florya'daki bahçedeki gülleri toplamış.
İçine koyuyorum.
Çöp poşetine çuvala doldurmuş. Ben kapı çaldı, anne kızım bak bir açtım ki ayağımı şöyle atmamla her yer gül. Bu daireden karşı daireye ama şöyle karış kırmızı güller. Ortada da küçük bir ayıcık benimle evlenir misin yazıyor. Harikaydı.
Sen bizi çok konuşturuyorsun mikser.
Ben mi konuşturuyorum? Gelinimiz ıspanaklı harcın baharatlarını da ekledikten sonra yoğuruyor. Betül, annenin düşük puanlar vermesine ne diyorsun?
Annem dedi ki yemekler hiç güzel değildi gelinlerin dedi. Hiç beğenmedim dedi. Bir tanesi yetiştirememişti. Her yeri çikolataydı zaten dedi. O yüzden düşük verdim ama biz hep dedik anne hak edene hak ettiği puanı ver.
Bu arada annenize süslü diyorlar.
Çok süslü. Acayip süslü hem de. Acayip yani.
Anneni Ayça'nın görümcesi zannediyorlarmış, doğru mu?
Öyle zannediyorlar vallahi. Denize gittik biz geçen.
Sen baksana anne.
Annemin arkadaşı var. Bakıyorum annemin arkadaşı vardı Ayfer. Ayfer'in kızı zannettiler annemi.
Ciddi olamazsın. Zelanik böreğine devam eden Ayça fırından çıkan hamurun üzerine ıspanaklı harcı iyice yayıyor. Tereyağı da koyduktan sonra fırına tekrar veriyor.
Bunu biraz ayarını en yükseğe getirelim mi?
Yanar!
Tamam.
Ya da iyi bu. Tamam.
Şu iyi. Hadi.
Tamam, gayet iyi.
Ayça bence bak bu pişti.
Tamam.
Köfte harcında bir şeyler eksik olabilir mi?
Soğan rendeledin mi?
E, hayır soğan rendeledim mi ben bunu? Hayır rendelemedim.
Rendeledin.
Rendeledim mi?
Rendeledin.
Değil mi? Sanki bir şey, evet soğan koydum.
Evet, rendeledin.
Bunda soğan yok Ayça. Soğan rendele sen.
Ya sürem gidiyor.
Rendelemedin. Rendele bir tane, bir şey olmaz.
Rendeledin. Çok soğanlı olacak bak.
Hayır rendelemedi. Sen yap. Hayır burada gözükür. Ben hiçbir şey görmüyorum burada.
Soğan da rendelendikten sonra ana yemeğin köfte harcı yoğrulmaya başlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.